Çıkmış olabilir?
Aslan.
Aslan mı? Hmm, Zehracığım?
Aslan.
Aslan mı? Sepetin içinden aslan mı çıkmış olabilir?
Öğretmenim.
Hmm, Ali'cim ne çıkmış olabilir?
Dinozor.
Dinozor, aman Allah'ım. Aslı ne çıkmıştır sepetin içinden? Yiyecek bir şeyler çıkmış olabilir mi? Çünkü pikniğe gitmişler zaten, değil mi? Evet, başka ne çıkmış olabilir? Bu sepetin içinden neler çıkmış olabilir? Ahsen'cim ne çıkmış olabilir? Berra Zeynep ne çıkmış olabilir?
Köpek.
Köpek. Saklanmıştır değil mi sepetin içinde? Ali'cim ne çıkmıştır?
Goril.
Goril. İpek'cim ne çıkmıştır tatlım?
Dinozor.
Dinozor. Aa, sepet o kadar büyük müdür ki? Azra'cığım ne çıkmıştır?
Köpeğin yavrusu.
Köpeğin yavrusu. Hmm, minikti değil mi? Evet, sepete sığmış olabilir. Ahsen'cim ne çıkmıştır?
Kedi.
Ayça'cığım ne çıkmıştır?
Kedi yavrusu.
Kedi yavrusu. Asila'da ne çıkmıştır?
Bu.